Radara yakalanmadan saniyeler içinde bütün bir şehri haritadan silebilecek bir hayalet düşünün. İşte karşınızda gökyüzünün en büyük sırrı B iki Spirit. Bu uçan kanat sadece bir jet değil, iki milyar dolarlık bir teknoloji anıtı. O kadar gizli ki yapımında kullanılan malzemelerin formülleri bile devlet sırrı. Normal bir uçağı radarda kocaman görürsün. B iki ise sadece bir kuş sesi kadar görünür. En büyük gücü menzilinde havada yakıt ikmaliyle dünyanın her yerine durmadan gidebiliyor. Düşman hava sahasına görünmeden sızıyor, görevini tamamlıyor ve herkes uyurken geri dönüyor. Mühendislik harikası özel radar emici kaplaması yüzünden en ufak bir hasarı bile yüz milyonlarca dolara mal oluyor. Bu havacılık tarihinin en pahalı ve karmaşık mühendislik ürünü. Aynı zamanda gökyüzünün sessiz katili. B iki Spirit teknoloji, güç ve gizem üçlüsünün zirvesi, ancak bu tür yüksek maliyetli projeler, havacılık teknolojileri alanında küresel rekabetin ne kadar çetin olduğunu gösteren sadece bir örnek. Bu kadar karmaşık, bu kadar sır dolu ve iki milyar dolarlık bir teknolojiyi incelemek, tam olarak kırk beş saniyeye sığdırabileceğimiz en hızlı bilgi bombardımanı.